Arkadaşlar, herkese yeni bir Clash Royale videosundan selamlar. Ee, gördüğünüz üzere bin yedi yüz elli beş kupaya ulaştım. Bu arada şunları söyleyeyim direkt olaya girmeden önce. Ee, geçtiğimiz Clash Royale videosu beklediğimden fazla izlendi ve beklediğimden fazla sevildi diyebilirim. Ee, çünkü üç bin küsürü geçti like'ı ve altmış bin falan izlendi neredeyse beş günde falan. Ee, altmış bine yakın izlendi. Ee, siz sevdiyseniz zaten ben devam edeceğim. Ki hani bayağı da durmadan oynadığım bir oyun yani. Ee, zaman bayağı harcıyorum. Ee, birkaç şeyden bahsedeyim. Buna özel deck vesaire yaptım. Bu puana ulaştığım deckle oynamaya devam edeceğim. Ee, aslında video dışında bazen oynadığım zamanlarda çok güzel maçlar olursa onların replaylerini izleyerek üzerinden yorum da yapabiliriz. Hiçbir fark vesaire yok. Onlar da tatlı olabilir. Ee, hafif bir başlatıp ya bahsedip e, direkt devam edeceğim. Arkadaşlar kullandığım deck bu. Yani ben bu deckle şu anda e, çıkabildim buraya kadar. Hani gerektiği yerde tankın arkasında çok fazla hasar sağlayan, e, uzaktan vuran veyahut da şu uçan minyonlara vesaire yollayabiliyorsunuz. İşte e, karşıdan gelen e, sallıyorum prensidir, işte neydi bunun ismi? Silahşörüdür vesaire. Bu gibi kartları da çok rahat counterlayabiliyorum. Ve e, ortalama bir iksir bedeli var. Ya dört nokta beşi geçmesini yapacağınız deckler mümkünse. Ee, Arena yediye çıktım. Şey altıya çıktım. Buradan devam ediyorum vesaire. Ee, klanın şeyini yapacağız. Minimum limitini bin altı yüz yaptım. Birkaç çıkarım alanları yapacağım. İşte bin sekiz yüz yapacağım vesaire. Zaten klanımız da ilk başta oyunlar oyun çıktığı için yeniydi. Ee, otuz küsür sıradaydık vesaire. Şu anda da Türkiye'de mesela kaçıncıyız? Dur oyun şey, kişisel bakıyorum. Türkiye'de elli yedinciymişiz mesela. Ee, orası da gitgide gelişiyor vesaire deyip hemen bir oyuna girelim. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir anladım. Anladım. Heh. Burada ee, hani biriktirdiğiniz gold iki bin kalsın. Mesela sallıyorum burada yirmi, yirmi iki saat sonra kartlar değişecekmiş vesaire. Ee, ben mesela Prens'i geliştirmek isterim. Tabii bunu alınca büyük ihtimal diğer kart için üç bin, şey dört bin falan isteyecek. Ama açmadığınız bir kart varsa iki binle direkt buradan açabilirsiniz. Hani ee, saate bakın, ona göre ne bileyim bir şey geliştireceksiniz, geliştirin.
Oradan ben mesela buzu falan açmıştım. Hayırlısı be gülüm. İlk başta e, buradaki iksirin on olmasını bekliyorum. Sonra tankı bir taraftan salacağım, e, devi. Arkasından büyücüyle vesaire destekleyeceğim. Şöyle saldım. Şimdi goblinler buna gelene kadar bu havanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. İlk defa karşıma geldi lan. Range'i fazla olsa gerek. Salla bakayım havan. Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. O, o olmadı. Şunları göndereyim. Büyük ihtimal ok atacak şimdi. Oku var mı bilmiyorum. Çok güzel, çok güzel. Yapıştırın çocuklar. Vur oğlum vur, vur oğlum vur. Easy. Oku boş attım. Oku boş attım. Çok hızlı kesti bizimkiler. Ok yerine çok daha güzel kart kullanabilirdim şu anda. Orayı savunmak için buraya barbarları attı. Prens de buraya belki direkt fazla hasar bırakabilirim. Azmanaya bir şey koymazsa önüne. Evet. Barbarlar da durması için şu iskeletleri salsam idare eder. İyi, bunun da canını dokuza düşürdük. Bunlar fazla sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ee, fazla vuramazlar. Bu havan büyük ihtimal buna vuracak. Ben direkt şunu salmak istiyorum. Havaya vuramıyor zaten. Tamam. Bunlar da buraya vuracak. Şuradan goblinleri salarsam buna fokuslasalar. Direkt. Hadi vurun vurun çocuklar. Ah! Bu minyonlar çok fazla eritiyor. Bu şekilde counterlamam lazımdı. Aldık herhalde ya. Nice. Deck çok tatlı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinize de öneririm. Direkt yani bununla böyle rushlayın. Bu gidip bunu alacak. Her türlü alacak. Kaçarı yok. Bir tane vur. Tak. Oğlum vurma lan, vurma lan. Tamam, havadan eritir bunlar. Aa, oraya döndüler lan. Aa, o aldı onu. Tamamdır. Prens yolu oradan hocam. Büyücüyü salacağım şuradan. Oğlum gitti. Base'in gitti Keko. Bitti, oyun bitti. Alo. Alo. Şş, barbar. Oyun bitti la. Keko. Ya verdim eline ya. Kurban olduğum ya. Prensime bak be. Güzel maç. <laughs> Oh. üç tane de aldık buradan. Taç sandığını açar mıyız bu videoda bilmiyorum. Bir tane dev. Al Umut. Seni mi kıracağım güzelim.
Videoya selamlar. Burada durmadan konuşuyoruz vesaire, tartışıyoruz deckleri vesaire. Özellikle bir deck denediğimiz e, zaman buradan dost savaşında vesaire çok e, tatlı şeyler de olabiliyor. Sallıyorum deck deneyeceğiz, puan kaybetmeden orada deniyoruz. Yine aynı herif mi geldi lan? Hmm. Şimdi şu an şeyi atamıyorum. Devi. O yüzden büyücüyü arkadan yollayacağım. Dev açılana kadar. Şunu şöyle yollayayım. O barbarlar geldi. Tamam olsun, hiç sıkıntı değil. Önden barbarları salarım. Mızraklı goblinler hızlı gidiyor. O tatlı olmadı ya. Ölmezse çok tatlı olabilir o. Oha oğlum, ayna mı attı lan? Tamam bunlar bunları eritsin abi. Ah ejder kötü oldu. Ejder kötü oldu, ne yalan söyleyeyim. Tamam. Prensi alıyorum arkadan. Tamam. Şu an iksir olmaması lazım. Prens hadi yavrum. Tut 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 tak. Tamam çok güzel. Harcamayacağım ya da. Eyvallah. Hasarına kurban yavrum benim be. Şu goblinler bunların fokusunu alsın. Hmm, öyle mi? Al bakayım. Yapıştır barbarlar. Vur oğlum. Oh, güzel tamam, çok güzel çok güzel. Şimdi alev topu yollayacak bu büyük ihtimal. Ben şuradan büyücüyü hemen arkadan salarsam çok tatlı olacak. Aynen şunları eritir büyücü. Alana vur baba. O valla. Fire, fire. Oraya da vur. Onu da vuracağım. Şimdi direkt önden dev salacağım. O, o kötü oldu ya. Ejder biraz sıkıntı ya bize. Böyle alana atsam bunu. Okçular ölür mü bilmiyorum. Öldüler, çok güzel. Aldık oraya abi. Saldırın barbarlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Orayı öyle alacaksın yani.
Atmayacağım bunu. O ne oğlum, durmadan bir şeyler atıyor ya. Cidden orayı o şekilde mi alacak? Abi tipe bak. Oraya alırsan sen şuraya, şu an buraya kaybedersin. G G olsun. Bir taç daha kapabilirdim ya. Adam o kadar mana harcamasına rağmen orayı da savundu lan. Helal olsun. Ben Prens'i kötü oynadım. beş iksire. Tamamdır. YOLO. Oğlum yatağı alıyorum. Ta yatağa atlıyorum. Alıyorum telefonu. Takır takır oynuyorum var ya. Bazen çok rage olduğum oluyor. İki tane kazandık. Baba bin sekiz yüze çıktık ya. Dur bir. Böyle sıkıntılı şeyler yapma. Sen onu attıysan ben önden girmem lazım ki bunlar gelene kadar o sana ekstradan faydası olur. Aa, o kötü oldu. O orayı çabuk eritecek. Bir tane daha eline sağlık. Bunu şöyle atayım. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Şu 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 şunu hiç denemedim biliyor musunuz? Yeni açtım zaten onu. Bravo. Hooray! O benden şu anda karlı. İksiri dolmuştur. Ben de bunu yolladım. O ne oğlum ya? Acaba oku var mıdır? Şunu kullanmak istiyorum da sıkıntı olabilir. Şimdi bunlar kafa kafaya mı girecek? Yo. İkisi de kule odaklı sanırım bunların. Adam V S'yi aldı. Orayı da aldılar büyük ihtimal. O ne abi, o ne ya? Orayı bitiremez değil mi bunlar? Prens al bakayım lan orayı bari. Hadi oğlum. Tak. Oley. Baba Prens. Güzel. Şimdi birazcık savunma kasmamız lazım. Şu adamın kartları iyi ya. Oku yok gibi ama. Oku yok gibi. A- abi bunu dedim, ok attı herif. Peki. Şimdi bunları da bir şeyle durdurması lazım.
İki tane şey koydu lan oraya. Şöyle bir counter atak yapsak ne olur? Olmadı. Şurayı durdurmam lazım. Savaş bitecek, uzatmaya gidecek hatta. Oha, iki tane büyücü yok etti. Abo. Baba sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Şurası, şurası, şurası çok sıkıntı, şurası. Lan aldı lan. What the f... Abi bitti. Lol, adam oku buraya atsa bitiyordu lan. Hayır hayır abi, ciddi olamazsın. Hayır ya. <laughs> Ciddi olamazsın ya. Gitti oradan vurdu ya. Abi adamın kartlarının level'ı çok yüksekti ya. O birazcık çok çıktık abi birden. bin sekiz yüz olmuş muyduk? Olduk sanırım. Dur bakayım, şurada çıkması lazım. Profil bilgilerinden herhalde. Yok, şuraya tıklayınca mı? Aynen bin sekiz yüz on dört olmuşuz hocam, bir dur ya. Bir tane daha oynayalım. Dınının. bin yedi yüz otuz beş ha, iyi. Ama buna yenilirsek sanırım bizden daha fazla puan gidecek. Genellikle çünkü eksi otuz sekiz vesaire yediğiniz zaman, e, ve eksi yirmi dokuz falan yersiniz. Onlar şeye bağlı. Ya puanınız sizin yüksekse, düşükse vesaire sıkıntı. Adam barbarları sekiz mesela, benim yedi. Biz, biz şu anda bu kuleyi aldık. Biz şu anda bu kuleyi aldık arkadaşlar. Aa, aa. Biz şu anda burayı aldık. Abi Valkyrie'yi atmasın ya. O çok sıkıntı oldu. yüz canı kaldı. Çok sıkıntı oldu lan o. Hasar yemeyelim de. Bunların canları çok önemli. Birazcık late'e taşıyıp oyunu, e, şey yapabiliriz. Buraya iki okla alabiliriz. Veya tek ok yeter mi ya? Seviyesini yükseltmişim. Tek ok yet-, yet-, yetmez ya. Tek ok yetmez ona. Önce, önden devi salsam gidip bir tane hit vursa düşecek zaten. Barbarlar kötü oldu yalnız. O zaman devi şöyle salacağım. Soldan da salabilirdim ya devi.
Bunların önden gitmesi birazcık kötü oldu ya. Aldık orayı, aldık orayı, aldık orayı. Orayı aldık. Fireball. Evet, güzel. Şurada savaşsın barbarlar. Kule destek olsun. Şunu atmam lazım buraya. Goblinler çok arkadan hasar veriyor. Çok güzel. Mükemmel. Ha, öyle diyorsun. üç, dört. Fokus çeksin. Tamam, mükemmel. Burayı da savunduk. İskelet ordusuyla orayı tuttuk. Babacım şöyle prenses alsak soldan gider mi? Sola doğru. Kötü attık onu. Çok güzel olmadı. Şöyle devi salsam. Sanırım o hareketi yaparak biraz saçmaladım ya burayı alacağım diye. Savunup maçı kazanmak varken iki tane tacı zorladım. Aldık maçı ya. G G. Başta hata yaptı o. Oğlum. Sattım he, sattım. Sattım he. Vallahi sattım. Vallahi sattım. Vallahi sattım. Vallahi sattım. Prensi oradan attım, sattım. Ciddiyim, sattım ya. Biri alacağım maçı sattım ha. Şuraya bak nasıl geliyorlar abi. Aldı orayı. Barbara fokus al. Çok güzel. Abi roket atacak. Roket atacak. Yemin ediyorum sattım maçı. Roketi bekliyor. Roket gelecek. Hadi oğlum. Yapma. Yapma. Çok kötü sattım ya. Çok kötü sattım ya. Elimle dedim ki kardeş sen al bu maçı ya. Ben çok fazla çıktım ya. Kardeş sen al dedim bu maçı ya. Ben çok fazla çıktım dedim ya. Bok var orada, prens attım. Savun, al puanını çık abi. Taç hastalığı. Orada taç kupası olunca illaki almam gerekiyor diye düşünüyorum bazen. Neyse ya, canım sağ olsun. Oo kardeşim. İndirin çocuklar. İndirin bunları. İyi vurdular ha yine. Çaktırma. Önden bir tank salsam bunlara güzel olacak ya.
Büyük ihtimal iksiri yok artık. Hadi prens. Tak. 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 Yeterli. Aynı lan canları şeyin. Bunları şöyle alalım. Hop. Teşekkürler. <laughs> Oyun yeni başlamış gibi, şuraya bak. Abi geçen maçın etkisindeyim şu an ya. Oo kardeşim selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Ya anan. Komik miydi yani? Harbiden hi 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 ha yani. Harbiden hi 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 ha. Kötü oldu o ya. Buz artı ok taşıması. Bu burayı alacak kesin. Benim burada almam lazım. Pushlayalım bakalım nasıl olacak bu seferki atak. Yürü baba, yürü oğlum, yürü baba. Şu karı çok sıkıntı ya. Hadi prens. Tam ucu ucuna ya. Yapacak o aptal kombosunu bu herif. Yapacak o aptal kombosunu. Gerek bile kalmadı. Oku var bu herifin hala. Şimdi yok. Şimdi yok abi. Adamın oku şimdi yok. Çok güzel. Lütfen. Lütfen. Bir tane daha. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz anlaki ya. Öyle maç kaybettikten sonra bir tane daha ya. Orada bir saniyeyle kaybettim. Burada bir tane hitte kaybettim. Çok milim farklar ya. Üzdü hocam, üzdü. Bu şanssızlığın üstüne hemen açıyorum abi. Başlar dünyasına hoş geldiniz.
Ay ay. Saat kaç? Ona göre bir tane daha şey yapayım. O üç saat bekleyemem ben. Sabaha kadar açılır. Bir taktik vereyim size. Gümüş sandıkları gün içerisinde açın. Kafayı koyarken de altınları verin. Easy. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. yirmi bir dakikalık ee, bir Clash Royale videosunun da burada sonuna geldik. Ee, Clash Royale videolarının devamını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıyetten deckler hakkında, oyun hakkında vesaire yorumlarda muhabbet edebiliriz. Varsa önereceğiniz şeyler vesaire. Ee, Clash of Clans'te yakında diyebilirim. Ee, onun dışında bu videoyu paylaşarak ve benim kanalıma abone olarak hiçbir videoyu kaçırmayıp ayrıyetten de bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ay.